Nasıl? Sağ ol. Kolay gelsin. İyi, sağ ol sen. Sağ ol. Kısa bir süre önce hep beraber temelini atmıştık başkanım, anımsıyorsanız.
Evet başkanım. Tabii Ağustos ayında.
42 bin metrekare bu alan. 4500 metrekare kapalı alanı var.
Evet başkanım.
12 perondan oluşmakta. 6 tane de dükkanlarımız var burada. Umarım Şubat sonunda bitireceğiz, değil mi?
İnşallah.
İnşallah yok.
İnşallah maşallah yok.
Yok.
Bitireceğiz başkanım.
Bitireceksiniz. Şubat'ın sonunda bitecek. Biz Söke halkına söz verdik.
Evet.
2019'da Söke halkına söz vermiştik başkanım.
Evet başkanım. Doğru başkanım.
Hatırlıyorsanız.
Evet başkanım.
Yeni Söke'mize yakışır yeni bir otogar sözü vermiştik.
Yine otogar.
İşte Allah kısmet etti. Yapıyoruz hep beraber.
Sayenizde çok güzel oldu başkanım.
Evet. Yani teker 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 verdiğimiz sözleri yapıyoruz.
Çok güzel oldu. Gayet de iyi gitmiş. İstiyoruz, istiyorsunuz.
Söke'nin 30-40 yıldır isteniliyordu.
Kesinlikle öyle.
Yeni bir otogara, şehrin merkezindeydi, trafik sıkışıyordu. Şimdi şehir dışına aldığımız için trafik daha rahatlayacak.
Doğru başkanım. Rahatlayacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah başkanım. Elinize sağlık.
Herkesin elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Elinize sağlık.
Çok mersi. Sağ olun.
Çok güzel.
Gelsin arkadaşlar.
İyisiniz. Ha?
Sağ olun başkanım. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz. Biliyor musun?
Üst tarafta açık otopark, bir de yeraltı otoparkımız var.
Evet.
Çok iyi olmuş başkanım.
Toplam kaç araç?
125 aracı bulduk başkanım.
125 araç.
Aşağısı başkanım.
Çok güzel olmuş başkanım.
Evet, bu yani gençlerimiz, çocuklarımız gelecek, burada sporlarını yapacak.
Evet. İhtiyaçtı. Güzel oldu.
Seçimlerde söz vermiştik.
Evet.
Yine Söke halkına verdiğimiz seçimlerde sözü tutuyoruz.
Sözleri biliyorsunuz.
125 araçlıkta otopark yerin altında ve üstünde Söke'nin tam merkezinde otopark sorununu da çözmüş olacağız.
Ve çözecek.
Evet.
İnşallah başkanım.
Söke'nin
İlk yeraltı otoparkı tabii.
ilk yeraltı otoparkı.
Tabii.
Nazilli'de de öyle yaptık.
Sizin döneminizde.
Yeraltı istasyon. Merkezde de Efeler'de de öyle yaptık. Kuşadası'nda yaptık. Belediye hizmet binası yaptık Kuşadası'nda. Onun altında yer olsun.
Evet başkanım.
Yani birer birer verdiğimiz sözleri yerine getirdik.
Getiriyorsunuz.
Getirmeye de devam edeceğiz başkanım.
İnşallah başkanım. Hep beraber.
Önümüzdeki süreçte de çok değerli birlikte hizmet edeceğiz Söke halkına.
Birlikte daha güzel işler yapacağız. İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Evet. Bitiş tarihi.
20-25 Şubat bandında başkanım.
Tamam.
Evet.
Müteahhit Bey burada.
Ha, evet, merhaba.
Murat.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Ne demek başkanım?
Memnun oldum tanıştığımıza da.
Ben de.
Değil mi? Bu şeylerimiz burası.
Basketbol, açık basketbol sahası.
Basketbol sahalarımız burada.
Bulunduğu